Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz sigarayı kısa sürede bırakma. Arkadaşlar yaklaşık beş gündür sigara içmiyorum. Yani bu benim için gerçekten çok güzel bir durum. Yaşadığım iyi olaylar ve kötü olaylar var. Bunları dile getirmek istedim ve sizlere bunları anlatmak istedim. İnsan istediği zaman gerçekten kötü alışkanlıklarından vazgeçebiliyor. Her şey kafada bitiyor gerçekten. Ee, ilaçmış, serummuş, ne bileyim bu tür şeyler gerçekten para tuzağı benim bildiğim kadarıyla. Çünkü ben bunları kullanmadan kendi irademe güvenerek, kendi nefsime güvenerek bıraktım. Ee, birinci gün vücudum çok savaştı sigarayla. Gerçekten çok savaştı. İstiyor. Şöyle bir örnek vereyim. Hayatınızdaki en leziz bir yemeği gözünüzün önüne getirin ve çok açsınız, yemek istiyorsunuz. Masanın üstünde duruyor, al ye diyor. Ama yemiyorsunuz. Bu onun gibi bir şey gerçekten. İlk, ilk gün böyle bir şey. Bunu atlattım. Birinci gün bitti. İkinci gün geldi. Yine aynı şekilde devam etti. Çünkü vücutta nikotin vücuda bağlı kalıyor bir zamandan sonra. Bir dövme gibi, bir yara izi gibi vücudun içerisinde bulunuyor nikotin. Böyle bir şey gerçekten. İkinci günü açtıktan sonra üçüncü güne geldim. Halsizlik ve uykusuzluk başladı. Bu e, vücuttaki nikotin çıkma e, oranı düşük şu anda. Evet biliyorum, çıkma oranı düşük halde çıkıyor nikotin. Vücuttan çıkmaya yakın insanda halsizlik ve yorgunluk belirtisi veriyor. Uykusuzluk veriyor. Gerçekten çok yoruluyor insan, böyle sürekli uykusu geliyor. İlk beş gün böyle geçiyor arkadaşlar. Uykusuzluk, halsizlik, haliniz kalmıyor. Bu tür olaylar gerçekten geliyor. Ama gerçekten insan istediği zaman bırakabiliyor. Kardeşlerim bırakın sigarayı. Sigara kötü bir şey. Vücudunuza zarar, nefesinize zarar, paranıza zarar. Bunları yapmayın ya. Gidin spora verin paranızı. Spor yapın, vücudunuzu geliştirin. Şu şekilde geliştirin o abi. Sağlam fit olun yani ya. Ee, bu kadar yani anlatacaklarım. Tabi bunların iyi yönleri de var. Ben demin kötü yönlerini anlattım. İyi yönleri: rahat nefes alabiliyorsun, rahat koşabiliyorsun. Ee, ondan sonra tat ve duyu, duyu organların çalışıyor. Daha iyi tat alıyorsun. Almadığın tatları alıyorsun, fark ediyorsun. Yani yeni bir bebek gibi hissediyorsun kendini gerçekten. Koşamadığın yerlere koşuyorsun.
Rahat nefes alıyorsun, mutlu oluyorsun. İnsanlar sana güzel gözle bakıyor. Bıraktığını görünce iradeli ve iyi niyetli, kararlı, azimli bir insan olduğunu görüyor. Bu da insanı mutlu ediyor gerçekten. Şu an beşinci gün sigarayı bırakma günüm. Şu anda mutluyum. İhtiyacım var mı? Yok. Kendimi zehirlemeye gerek yok. Vişne içerim, su içerim. Bunları içerim. Kendimi teselli ederim. Olmadı, çikolata alırım. Bir cebimde çikolata olur. Canım çekti mi sigara? Çikolatayla teselli ederim. Bu şekilde kendimi tatmin ederim. Çerez alırım, cips alırım. Böyle güzel bir ortam yaşarım. Unuturum yani. Bunlara da gerek yok yani arkadaşlar. Bunlara da gerek yok. İnsan istediği zaman kafada her şeyi bitiriyor. Her şey kafada biter abi. Ben hiçbir zaman inanmadım. İlaçmış, ne bileyim böyle insanı kötü huylarını giderecek kimyasal maddeler. Bunlar boş işler. Ben bir buçuk ayda on beş kilo verdim. Hiçbir diyet ilacı kullanmadım. Hiçbir kimyasal ilaç kullanmadım. Kendi irademle kullandım, verdim. on beş kilo verdim. seksen yedi kilo iken yetmiş üç kiloya, yetmiş iki kilo, kiloya kadar düştüm. Yemin ederim yetmiş iki kiloya kadar düştüm. Kimsenin size teselli etmesine de gerek yok. İyi şeyler söylemesine de gerek yok. Siz kararlı ve azimli olduğunuz sürece gerçekten rahatlıkla bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Sigarayı bırakın. Bak sigarayı bıraktım. Ayın altısı benim için önemli bir gün. Sigarayı bıraktığım ilk gün. Kan verdiğim ilk ikinci gün ve özel silahlı güvenlik kursuna başladığımın ilk günü. Bu üç madde benim için önemli. Çünkü her şey ayın altısında oldu. Bitti. Mutluyum. Umarım özel silahlı güvenliğini de kazanırım. İyi bir mesleğim olur. Daha iyi, daha fit bir vücutlu hale gelirim. Yani insan istiyor bunları çünkü. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kral Makara'yla görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Unutmayın, her şey kafada biter. Siz istediğiniz zaman her şeyi bitirebilirsiniz. İyi yönlerinizi, iyi yönlerinizi bulun. Onları keşfedin ve bırakın. Sigarayı bırakın. Rahat bir vücuda sahip olun. Koşun, eğlenin, rahat nefes alın. Mutlu olun. Kendinize iyi bakın dostlarım. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun.